Evet hocam. İzleyicilerimizden sorularımız gelmeye başladı hocam. E, isterseniz birkaç soruyla devam edelim programımıza. İstanbul'dan Ayşe Hanım'ın bir sorusu var bize. Başarılar diliyor. Programımızı ettiğini belirtiyor. Biz de kendilerine kucak selamlar gönderiyoruz.
Evet.
Memede ele gelen her kitle kanser midir hocam diyor.
Memede ele gelen her kitle kanser değildir. Ama aksi ispat edilene kadar kanser e, kabul edilmesi hastanın faydasınadır. Çünkü bazen hastalar şuna bağlıdır, buna bağlıdır deyip aylarca, bazen senelerce hekime başvurmamaktadır. Kendilerinde e, yok durması, yok e, iltihap, kendilerince bir takım yorumlara giderek aslında erken e, tespit edilip küçük bir cerrahiyle çok kısa süreli tedavilerle tamamen şifa sağlanabilecek durumdayken e, bazı korkularla ya da endişelerle ya da hafif almalar nedeniyle çok etmektedir. Her kitle kanser değildir ama hepsi önemlidir.